Bayağıdır görüşmüyoruz. Ne yapıyorsun?
Ha ya, bayağı oldu Vepi ya.
Liseden belli kaç yıl oldu ya?
5-6 yıl oldu görüşmeyeli ya. Bayağı olmuş.
Neler yapıyorsun?
Vallahi ne yapayım, ben de işte bir geri dönüşüm firmasında çalışıyorum.
Ha, sen okumamıştın değil mi?
Yok. Okul okumak pek bana mantıklı gelmedi ya. Biraz zaman kaybı gibi geldi.
Öyle deme ya. Bak ben okudum. Şimdi bir firmada genel müdürüm. Bak şimdi. Ben senin firmana başvuru yapsam, iş başvurusu direkt genel müdürüm. Benden emir alırsın.
İşte o biraz zor kanka.
Anlamadım.
Ben seni işe almasam nasıl müdür olacaksın ki?
Nasıl yani?
Firmanın sahibi benim.
Rıdvan Bey'in çayı iptal. Bir cappuccino rica edebilir miyiz? Rıdvan Bey.
Ya biz arkadaşız, olur mu öyle şey ya?
Çok teşekkür ederim Rıdvan Bey. Bizler de iyiyiz.